Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda yine sıfırdan bir bebek yeleği yapacağız. Şöyle göstereyim. Yaka kısmından başlayacağız. Etek ucu kısmına doğru ilerleyeceğiz. Şişim 3,5 numara, ipim bebek yünü. Markasını, detaylarını videonun açıklama kısmında yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ufak bir şey söyleyebilirim ama 100 gram 250 metre olan bir bebek yünü arkadaşlar. Anti peeling özellikli bir bebek yünü. Ben çok beğendim. İlk defa kullanıyorum. Hatta markasını da ilk defa gördüm. Bir denemek istedim. Çok da güzelmiş arkadaşlar. En azından yumuşak bir ip. Normalde 4-4,5 numara şişle yapılabilir yazıyor ama ben 3,5 numara kullanacağım. Çok aşırı kalınıma gitmedi arkadaşlar. O yüzden 3,5 numara şişle yapmaya karar verdim. Şimdi şişim 3,5 numara, 80 tane ilmek attım. Şişim 3,5 numara, 80 tane ilmek attım şişime ve başlıyorum yapmaya. Şimdi 80 tane ilmek attıktan sonra 4 diş haroşa yaptım arkadaşlar. Ben haroşayı ters örgüden yapıyorum. Düz örgüden de yapabilirsiniz. Ben ters örgüden yaptığım için arkadaşlar 9 sıra yaptım. 9 sıra ters örgü ördüm. Şimdi 10. sıradayım. Örgümün ön yüzündeyim. Ön ve arka kısımları ayıracağım arkadaşlar. Şimdi 6 tane ilmeğimi kenar bant kısmı için ters öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 tane ilmeğimi ördüm kenar bant için. Düz örgüye geçiyorum. 7, 8 diye saymaya devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 ilmek oldu. Burası ön kısım arkadaşlar. Burası ön kısım. Yani ön kısım derken yeleğin ön kısmı. Şimdi bir dola, bir düz ya da ters yapalım. Bir dola, bir ters, bir dola. Şimdi kol için 11 tane ilmeğimi düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 11 ilmek düz yaptım kol kısmı için. Bir dola, bir ters, bir dola. Şimdi örgünün arka yüzü, yani yeleğimizin arka tarafı için 24 tane ilmeğimi düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. 24 tane ilmeğimi düz ördüm örgünün, yeleğimizin arka tarafı için. Şimdi yine bir dola, bir ters, bir dola, 11 ilmek düz öreceğiz kolumuz için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ilmek düz ördük kol kısmımız için. Şimdi yine bir dola, bir ters, bir dola. 9 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek düz ördüm. Kalan 6 tane ilmeğimi de diğer bant kısmımız için ters olarak örüyorum. Sıramızı tamamladık. Örgünün ön yüzü. Şimdi geldik arka yüze. Arka yüzde ne yapıyoruz? Doladıklarımız da dahil bütün ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Sıramın sonuna kadar doladıklarım da dahil bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 4 numara şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 4 numara şişle de olur. Ama 4,5 biraz sanki kalın olur bu ip için. Şimdi tamamlayalım arkadaşlar ters örgüyle sıramızı. Şimdi yine örgünün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şuraya hemen bir ilik yeri açalım yeleğimiz için. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters örüyorum. İpimi bir kere şişime doluyorum. Sıradaki 2 tane ilmeği şöyle beraber örerek kesiyorum. Bir ilmek daha ters örüyorum. Yine 6 tane ilmeğimiz var. Burası ilik yeri için arkadaşlar. Delik kısmımız. Şimdi düz örgüyle devam ediyorum. Artırma kısmına gelene kadar. Biraz önce 9 ilmek düz örmüştük. Şimdi 10 ilmek öreceğiz. Çünkü bir tane doladık.
İlmek sayımız arttı. Bakın artırma kısmına geldim. Şu ilmek hep sabit arkadaşlar. Bunun iki kenarında artırma yapıyoruz. Şimdi bir dola, bir ters, bir dola. Devam ediyorum düz örgüyle. Burası kol kısmımız. Şimdi ikinci artırmamızı yaptık. Bakın. Ortadaki ilmek hep sabit. Kenarlardaki bu ilmeğin iki kenarında artırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer artırma kısmına kadar devam ediyorum. Bakın geldim. Diğer artırma kısmına geldim. Bakın bunu da örüyorum. Şimdi bu ortadaki sabit olan ilmeğimiz. Bir dola, bir ters, bir dola. Bunun iki kenarında dolama yapıyoruz. Şimdi arka için düz örgümüzü örüyoruz. İlerleyelim. Bakın diğer artırma kısmına geldim. Yine bunu da düz örüyorum. Bir dola, bir ters, bir dola. Gördünüz mü? Devam edelim kol kısmımız için düz örgüyle. Artırma kısmına gelene kadar düz örgü örelim. İpin örmesi de çok zevkli oldu. Gördüğünüz gibi örgü de çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir ipmiş şu an için, en azından beğendim ben. Bakın yine artırma kısmına geldim. Düz ördüm. Bir dola, bir ters, bir dola. Düz örgüyle devam ediyorum. Son 6 tane ilmeğim yine ters örgü arkadaşlar. Bakın kenar bant kısmı için bunları ters örgü yapıyorum. Kenar en son ilmeğimi kesinlikle düz örüyorum arkadaşlar. Kenar bant kısmım düzgün olsun diye. Örgüye başlarken de ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Sıramın sonuna kadar doladığımız ilmekler de dahil hepsini ters örgü örüyoruz. Doladıklarımızı bırakmıyoruz onlar çünkü artık bizim için birer tane ilmek arkadaşlar, bakın. Bakın doladığımız ilmek. Ters örüyorum örgünün arka yüzünde. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Şimdi yine örgünün ön yüzündeyiz. Bakın 6 ilmek tersle başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi düz örgüye geçiyorum.
Artırma kısmına kadar düz örgüyle devam ediyorum. Bakın artırma kısmına geldim. Bu üçüncü artırmamız olacak arkadaşlar. Bunu da düz örüyorum. Bir dola, bu ortadaki ilmeğimiz, bunu ters örüyorum. Tekrar bir tane doluyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi bu yaptığımız üçüncü artırmamız. 15 tane artırmamız olacak toplamda. Şöyle sayacağız. 1, 2, bakın burası üçüncü delik yerimiz. 15 tane olacak. 3 tane yaptık. Şu an üçüncüyü yapıyoruz. Bunun haricinde 12 tane daha yapacağız. İlik aralarını 10 dişte bir açabilirsiniz arkadaşlar ya da 12 dişte bir açabilirsiniz. Şimdi artırmalarımızı yaparak ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar beden kısmı, koltuk altı kısmına kadar geldik. 14 tane artırma yaptım arkadaşlar. İpim bir tık kalın olduğu için 15 değil de 14 tane artırma yaptım şu kısımda. 14 arkadaşlar. Şimdi ön ve arka kısmı ayıracağız. Kolları ayıracağız. Nasıl yapacağız? 6 ilmek tersimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi ördüm. Şimdi 7, 8 diye düz örgüye geçiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. 29 tane ilmek ilk ön parça için. Şimdi iki artırmanın ortasındaki bu tek ters ilmeğimiz var ya, onu da kola katıyoruz arkadaşlar ve ters örgüyle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devam edelim ters örgüyle. Şimdi 40, şu iki artırmanın ortasındaki yine bu ilmek arkadaşlar kola dahil oluyor ve 41. 41 ilmek ördüm ters olarak kol için arkadaşlar. Şimdi düz örgüye geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın düz örüyorum arkadaşlar.
7, 8, 9, 10. Devam edelim düz örgüyle. Şimdi arka için 52 tane ilmek düz ördüm arkadaşlar. Şimdi tekrar ters örgüye geçiyoruz. Kol için 41 ilmek ters öreceğiz. Bakın iki artırmanın ortasındaki ilmek yine kola dahil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam edelim. 41 ilmek öreceğiz. Şimdi 41 tane ilmeğimi ördüm ters olarak. Düz örgüye geçiyorum. Ön parça için sıranın sonunda 6 tane ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Son kalan 6 ilmeği de ters örüp sırayı tamamlayacağız. Şimdi bakın sıra tamamlandı. Geldim örgünün arka yüzüne. Örgünün arka yüzünde arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü. Ters örgüyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. 6 ilmek tersimle başlıyorum. 6. Düz örgüye geçiyorum. Kol kısmına gelene kadar düz örgümü yapıyorum. Kol kısmında da hem öreceğiz hem keseceğiz arkadaşlar. Kol kısmına kadar bakın geldim. Ters örgünün başlangıç kısmına kadar. Şimdi burada ters örgümüz başlıyor. Şimdi hem öreceğiz hem keseceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi ördüm ters olarak, bakın düzden sonra. Bir ilmek daha ters örüyorum. Bu ördüğüm ilk ters ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu aldığım ilmeği bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Önceki ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters. Bunu alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters. Al, üzerinden geçir ve bırak. Gördünüz mü? Hem örüyoruz hem kesiyoruz. Şimdi ters ilmeklerim bitene kadar bu işlemi devam edeceğim. Bakın sıranın sonuna doğru geldim. Şu da ters yine arkadaşlar. Bu 41. ilmek. Bunu da aldım, üzerinden geçirdim, bıraktım. Şimdi şuradan bir ilmek düz öreceğim.
Bu son ilmeği de yine bunun üzerinden alıp geçireceğim. Toplamda 41 tane ilmek kesmiş olduk şu anda arkadaşlar. Şimdi düz örgüyle devam ediyorum arka taraf için. Sıramın sonuna kadar, yani arka taraf bitene kadar düz örgü örüyoruz. Şimdi diğer kol kısmına geldim. Bakın düz örgüleri bitirdim arkadaşlar. Yine bunda da aynı şekilde bir ilmek tersimi örüyorum. Yanındakini de yine ters olarak ördüm. Bu ilk ördüğüm ters ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters. Bunu aldım, üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir ilmek ters. Bunu aldım, üzerinden geçirip bıraktım. Devam edelim yine ters ilmeklerimiz bitene kadar. Kolu kestim arkadaşlar. Kol için 41 ilmek kesiyorduk. 41 ilmeği de kestim. Şimdi düz örgüyle devam ediyorum. Sıranın sonundaki de 6 tane ilmeği ters olarak örüp tamamlayacağım sıramı. Örgünün arka yüzündeyim arkadaşlar. Şu kısma kadar ters örgü örerek geliyorum. Kol altında birkaç ilmek artırma yapacağız. Bunu da ters örüyorum. Bakın şimdi koltuk altı kısmındayız. 3 ilmek artırma yapacağım arkadaşlar. Şöyle ipimi iki parmağımla tuttum. Bir kere çevirdim. Şişime taktım. Bu ilk ilmeğim. Yine aynı şekilde bakın. Tuttum, çevirdim. 2, bu da 3. Başka şekilde artırma biliyorsanız onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şimdi ters örgüyle örerek devam ediyorum arkadaşlar. Arka taraftayım şu an. Diğer kol altı kısmına gelene kadar ters örgüye devam ediyorum. Şimdi diğer kol altı kısmına geldim. Yine burada da 3 tane ilmek artıracağım. 1, 2, 3. 3 tane artırdım. Ters örgüyle devam ediyorum. Sıramı ters örgüyle tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi örgünün ön yüzüne geldim arkadaşlar. 6 ilmek tersimi ördükten sonra düz örgüye geçeceğim. 3, 4, 5, 6. Ters ördük. Şimdi tekrar düz örgümüze geçiyoruz.
Sıramızı düz örgüyle tamamlayacağız. Şu koltuk altı kısmını da göstereyim sizlere. Artırdığımız ilmekleri arkadaşlar. Bakın artırma kısmına geldim. 3 tane ilmeğim var. Bunları da düz öreceğim. 1, 2 ve 3. Devam ediyorum yine düz örgüyle. Diğer koltuk altında aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Düz örgüyle devam ediyoruz. Şimdi örgünün arka yüzündeyim arkadaşlar. Şu 6 tane ilmeğimi öreceğim. Sonra model kuracağız. 3, 4, 5, 6. Şimdi bu 6 tane ilmeğimden sonra model kuracağız. Modelimiz 2 ilmek ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Şimdi şöyle ilmeklerimizi ikişer ikişer öreceğiz. Şimdi 2 tane ilmeğin önce bakın ikincisini örüyorum arkadaşlar. Ters olarak. İpimi bir kere şişime doluyorum. Sonra da ilkini örüyorum. Bu iki ilmeği şimdi bırakıyorum. 2 tane ilmeği şöyle aldım. Önce ikincisini örüyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum. Sonra ilkini örüyorum ters olarak. Örgünün arka yüzünde model kurumuna başlıyoruz arkadaşlar. 2 ilmeğin önce bakın ikincisi, bir dola, sonra birincisi ve bırakıyorum. 2 ilmeğin önce ilki şu yani. Bakın arkadaşlar. Bir dola, şimdi bu. Şöyle bir yakından göstereyim. 2 tane ilmeğin önce bunu örüyoruz ters olarak. Bir tane doluyorum. Sonra bunu örüyorum ve bırakıyorum. Bakın böyle olacak ilk sıramız arkadaşlar. Modelin kurumuna örgünün arka yüzünde başlıyoruz. Bir daha göstereyim. 2 ilmeğin önce bunu ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Sonra bunu örüyorum ve bırakıyorum. 2 ilmeğin önce bunu, bir dola, sonra bunu ve bırak. Gördünüz mü arkadaşlar? Devam edelim. Sıranın sonuna doğru geldim arkadaşlar. Şu iki ilmeğimize de model kuracağız. İlk önce bunu örüyorum. Bir doluyorum. Sonra bunu örüyorum. Ters olarak ve bırakıyorum. 6 tane ilmeğim var. Bu 6 tane ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi örgünün ön yüzüne geldik. Model zaten iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. 6 ilmek tersimi örüyorum. Şimdi şöyle üçer üçer oldu ilmeklerimiz artık arkadaşlar. İlkini ters örüyorum. Bu 3 tane ilmeğin 2 tanesini de şöyle arkadan düz örerek kesiyorum. 3 ilmeğin ilkini ters örüyorum. 2 tanesini de şöyle arkadan düz olarak örerek kesiyorum. İlkini ters örüyorum 3 ilmeğin. Bu 2 ilmeği de şöyle arkadan beraber örerek kestim. İlkini ters örüyorum. Bu ikisini de arkadan örerek kestim. İlkini düz örüyorum. İki tanesini şöyle örerek arkadan kesiyorum. 3 ilmeğin ilkini düz örüyorum. 2 tanesini de şöyle arkadan düz örerek kestim. İlki ters, ikinci ve üçüncü düz. İlki ters, ikinci ve üçüncü düz. Bakın. Devam edelim. Bir ilmek ters. Şu iki ilmeği şöyle arkadan kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği kes. Bir ters, iki ilmeği kes. Yalnız arkadan kesiyoruz bakın arkadaşlar. Kalan 6 tane ilmeğim kenar bant için ters örgü. Geldim örgünün arka yüzüne. Şimdi dediğim gibi model iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir model kuruyoruz. 6 ilmek tersimi örüyorum. Şimdi biraz önce yaptığımız işlem neydi? Önce ikinciyi örüyorum. Bir doluyorum. Sonra ilki örüyorum. Önce ikinciyi örüyorum. Bir doluyorum. Sonra birinciyi örüyorum. Önce ikinciyi ördüm. Bir dola, sonra bunu ör. Önce ikinci, bir dola, sonra birinci. İkinci, bir dola, birinci. İkinci, bir dola, birinci.
Yeni bir model kuruyoruz arkadaşlar. Örgünün ön yüzünde de bir ilmek ters, iki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Şimdi modelimiz çok net değil. Gerçi biraz belli olmaya başladı ama biraz yapıldıktan sonra kendini daha çok belli edecek arkadaşlar. Şimdi bu şekilde etek ucu kısmına kadar ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, etek ucu kısmına kadar modelimizi kurarak ilerledik. 4 tane ilik yerim var arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 11 diş arayla yaptım iliklerimi. Şimdi baştan şöyle sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 47, 48. Şu an 48. dişin ön sırasını ördüm. Arka sırasındayım arkadaşlar. 48. dişin arka sırasındayım. Şimdi ne yapacağız? İlmeklerimizi keseceğiz arkadaşlar. Ama bir sıra önce ters örgü yapacağız. Şimdi normalde arka tarafta tekrar model kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ama artık model kurmayacağız. Tekrar söyleyeyim, 48. dişin arka yüzündeyiz. Ön sırasını normal modeli kurarak ördük. Arka sırasındayız. Şimdi arka sırasında artık model kurmayacağım. Şöyle sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Burada normalde yeni bir model kuruyorduk arkadaşlar. Modeli kurmayacağız. Şimdi sıramızın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Şimdi örgünün ön yüzündeyim arkadaşlar. Şimdi örgünün ön yüzünde de bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters öreceğim. Bakın yine bütün ilmeklerim ters örgü. Şimdi arka taraftayım arkadaşlar. İlmeklerimizi keseceğiz burada. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın boş olarak hiç örmeden aldım. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilk örmeden aldığım ilmeği bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu öndeki ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum.
Öndeki ilmeği alıp bunun üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bunu alıp üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bunu alıp üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bunu alıp üzerinden geçirip bırakıyorum. Bakın kesme işlemimiz böyle. Şimdi bu şekilde keserek sıra sonuna kadar gelelim. Tamamladım arkadaşlar. Şöyle ipimi de içe doğru çektim. Düğmelerimi de diktim. 4 tane düğmem var. Şöyle ilikleyelim hemen. İsterseniz ilik mesafesini daha az koyup daha fazla düğme dikebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yeleğimi. Yakadan başlamalı. Arkası alt tarafı çok tatlı oldu arkadaşlar. Bir de şöyle arkadan göstereyim. İsterseniz bu alt tarafı bir numara daha büyük şişle örebilirsiniz. Alt tarafı daha geniş olsun isterseniz. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Bir yeleğimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yapan herkese şimdiden kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.